Yeni yıla günler kala sosyal medya yılbaşı çekilişi sahtekarlarıyla doldu. Para ya da telefon gibi ürünler vaat eden utanmazlar çok sayıda mağdurun hesabını boşalttı.
Karşınıza yılbaşı çekilişleri çıkıyor mu sosyal medyada?
Evet, fazlasıyla çıkıyor. Telefon vaat ediyor, bilgisayar vaat ediyor.
Şu ana kadar çıkmadı. Ama rastlayabilirim, bir arkadaşım 50 bin lira dolandırıldı.
O kadar çok çıktı ki hatta neredeyse düşüyorduk. Her zaman eldeki bir kuş daha önemli. Daldaki üç kuşa gitmediğim için.
Gitmediniz mi?
Gitmedim. Az kaldı gidiyorduk ama o kadar ciddi veriyorlar ki.
Sosyal medyada tuzak kurdular. Yılbaşı çekilişi yalanıyla onlarca insanı dolandırıp hesaplarını boşalttılar.
Olabildikleri her fırsatı kullanıyorlar. Herkesin dikkat etmesi gereken bir durum.
Yılbaşı yaklaşırken dolandırıcıların sosyal medya mesaisi de hız kazandı. Öyle ki yasa dışı bahis sitelerinin son zamanlardaki yeni dolandırıcılık yöntemi de yılbaşı çekilişleri oldu. Yüksek paralar, telefon vaat eden bu siteler insanları tuzağa düşürmeye başladı.
Yeni yılın yaklaşmasıyla birlikte dolandırıcılar farklı yöntemler, farklı taktikler denemeye başladılar. Kimse durduk yere size bir çekilişten hediye, araba vermez, telefon vermez. Hediye kazanacağım derken varımızı yoğumuzu kaybedebiliriz.
Yani her gün bir şeyle ilgili bir dolandırılma duyuyoruz. Sadece bu değil. Dolandırmak isteyen dolandırıyor.
Linkler üzerinden yasa dışı bahis platformlarına yönlendirilen kullanıcıların önemli bir kısmı önce bir miktar paralarını gönderiyorlar. Ardından da o sitelere bir daha giriş yapamıyorlar ve paraları aniden buhar oluyor. İşte hal böyle olunca aslında yılbaşı çekilişlerinin var olmadığını anlıyorlar.
Kargo ücreti ödemeniz gerekli diyorlar. Önemli olan sizin kart bilgilerinizin o sisteme girilmesi. Dolandırıcılar sizin hesap bilgilerinizi boşaltıyorlar. Daha sonra zaten sıra kadem basıyorlar.
Bana da böyle bir telefon gelmişti. Kanıyordum bile, son anda aydım.
Benim arkadaşım kanmış mesela, 20 bin lira yatırmış. Ondan sonra telefonu açmamışlar.
Çekiliş tuzağı ya da benzer sahtekarlıkları internet üzerinden ihbar etmek mümkün.
www.ihbarweb.org.tr'ye giriş yapmak. Burada linki direkt olarak ekran görüntüsüyle birlikte gönderip Bilgi Teknoloji ve İletişim Kurumu'nun yetkililerine aktarabilme şansınız söz konusu.
Belli siteleri vesaire engelliyorum beni rahatsız eden. Onun dışında da şu anda kullanmıyorum.